Neyle tehdit ediyor bu herif seni? Ezo. O görüntü dediği ne? Ezo. Kurban olayım söyle. Ya korkma, ben varım burada ya. Harun kim? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar Ezo. Ben seni ona yem eder miyim hiç? Hadi söyle. O görüntü dediği ne?
Benden nefret edersin Ali.
Ya mümkün mü sence bu?
Ali ben sandığın kadar masum değilim. Benim üstüme gelme ne olur. Ne olur gelme üstüme. Gördüğünü duyduğunu kaldıramazsın.
Benim bu paraya çok ihtiyacım var Ekrem Baba. Biliyorum böyle bir anda söyledim ama...
Kızım, kusura bakma ama on milyon dolar. Yani bu çok ciddi bir para.
Benim hisselerimi sayın. Üzerime ne kalıyorsa Resul'den onları da alın. Ama yazın bana o çeki ne olur.
Ya kızım, bu benim öyle tek başıma karar verebileceğim bir şey değil.
Ekrem Baba yalvarıyorum size. Kızımın hayatı söz konusu.
Hani sen Harun'u suçluyorsun ya. Aslında Harun'un hiçbir suçu yok. Hepsi benim suçum. Hepsi benim hatam Ali. Senin hani askerden geldiğin gün Arçev'e gittik ya beraber. Ben orada sana anlatacaktım. Ama anlatamadım işte, korktum benden nefret edersin diye. Sonra da dedim hak ettiler zaten, kendim kandırdım. Ama işte dilin sussa günahın susmuyor. Bağıra bağıra geliyor peşinden. Çiftliğin kameraları çekmiş beni. Harun da artık nasıl olduysa, nasıl yaptıysa. Bulmuş bir şekilde görüntüleri tehdit ediyor beni. Babamla karısını ben yaktım. Ben öldürdüm.
Ben artık çok yoruldum Ali. Ben artık teslim olacağım. Ali. Ali.
Efendim dede.
Oğlum neredesin sen?
Dede işim var biraz.
Ya ne işi? Ezo mu yine?
Ya dede. Bilmediğim mevzular var. Anlatırım ben sonra sana.
Bak dinle. Bu Zeliha bana geldi. Ezo'nun hayatı söz konusu dedi ve benden çok büyük bir para istedi.
Dede sakın. Sakın para falan vermeyin.
Ya ne, nedir mesele?
Ben halledeceğim meseleyi. Kökünden halledeceğim dede, rahat ol sen.
Haklıymışsın Ali. Kesin bir işler var diyordun ya. Ezo Harun'la tehdit edildiği için evlenmiş. Elinde Ezo ile ilgili görüntüler varmış sanırım.
Ya sana ne ya? Sana ne, sen niye karışıyorsun her şeye ya?
Neyle tehdit ediyor bu herif seni? Görüntü dediğin ne Ezo, konuşsana.
Ali benden nefret edersin.
Ezo'yu kurtarmak istiyor musun?
Buraya mı geliyorsun hala canın sıkılınca? Ne yapıyorum? Kaçıp kaçıp evcilik mi oynuyorum burada? Ezo.
Ali. Bak yıldız kaydı. Gördün mü? Sana veriyorum dilek hakkım. Hadi tut bir dilek. Tuttun mu?
Hiç bırakmadım ki.
İçimdeki seni büyüttüm ben Ezo. Benle beraber büyüdü içimdeki sen de sana olan sevgim de. Bazen tanıdığım en zeki kadın olduğunu düşünüyorum. Bazen de en safı. Hiç mi anlamadın ya? Ha? Hiç mi fark etmedin halimi? Seni seviyorum diyorum Ezo. Hayatım boyunca hep seni sevdim, hep de seveceğim diyorum. Çıkmıyorsun içimden. Ya kızım. Senin saçında tek tel bir beyaz var. Ben onun yerini biliyorum ya, yerini biliyorum ya.
Sana içinde ne olduğunu söylemedi değil mi?
Benden nefret edersin Ali.
Seni buraya kadar gönderdi ama içinde ne olduğunu söylemedi, öyle mi? Gece uykuların kaçacak Ali. Sana da kolay gelsin.
Ali ben sandığın kadar masum değilim. Benim üstüme gelme ne olur. Ne olur gelme üstüme. Gördüğünü duyduğunu kaldıramazsın.
Ezo!
Ali.
Ezo. Ezo ben kalmalıydım. Ben gitmemeliydim. Benim yüzümden.
Senin bir suçun yok ki.
Ezo engel olamadım. Yetişebilirdim.
Ali.
Ezo.
Şşş. Ali.
Ezo.
Ali ne olur. Ben geç bile kaldım. Çok geç kaldım. Ne olursun. Ne olur.
Ezo.
Affet beni. Affet beni. Affet beni ne olur.
Ezo.
Ne yapıyorsun? Düşeceğim Ali. Ben seni düşürmem ki, süper kahramanım ben. Pelerinin nerede hani? Görmez benim pelerinim. O zaman atlıyorum aşağı. Tut hadi. Ezo!
Öyle.
Bekleme beni artık. Bak yoluna. Bizim hikayemiz burada bitti anne.
Benim senden vazgeçmem için ölmem gerek. Kendimi öldürmem gerek. Saçında tek tel bir siyah kalmayana kadar beklerim seni.
Ezo kızım. Ezo. Ezo. Ezo bırakma beni. Bırakma beni. Ezo, Ezo. Ezo bırakma. Ezo bırakma beni. Ezo yalvarırım. Ezo. Ezo bırakma beni. Kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.